Evet arkadaşlar, önceki videomda 100 TL'yi bulduğum şeyi açmıştım. Sonra bunu açacaktık. Şimdi sizlerle beraber bunu açacağız. Önceden açtığımız köpükümüzün arkadaşı gelecek. Tabii ki şunlar arasından gelecek şöyle. Mavi boynuzlara bakarsınız zaten orada bunun üstünde. Ben de bakayım. Şu üçünden biri gelecek diye tahmin ediyorum. Görmüşsünüzdür mavi boynuzları. Zaten o mavi boynuzların birçoğu kötü olduğu için yani gerçekten çok üzülüyorum ama başka renk kalmamıştı. O yüzden bunu almak zorunda kaldım. Makasla mı açayım elimle? Elimle açacağım arkadaşlar. Bakalım yeri nerede? Evet, tam şurada. İnşallah görüyorsunuzdur. Tamam, buradan sonrasını şöyle. Arkadaşlar önceki videomda göstermiştim. Bu bir kalem tıraş. Ay, kalem tıraş diyorum. Kalem arkalı. Paketlerimiz de hemen geliyor. Oyuncağımızın paketçiği. Şöyle. Bir isim kartı. Sticker. İki tane çıkıyor arkadaşlar sticker. Önceki videomda videonun sonunda fark etmiştim. Ve bir yapılış kartı ve buradan seçmiştim. O yüzden bunu çöpe atacağım. Bir daha bunlardan bir tane daha ihtiyacım yok. Ve en çok sevdiğim slime, slime, slime. Slime. Aa, bu da pembe slime arkadaşlar, bakın. Pembe slime çıktı yine. Neyse, yapacak bir şey yok. Bakalım. İçerisi gördüğünüz gibi bomboş kaldı. Galiba hep aynı renk slime çıkıyor. Yapacak bir şey yok. O slime'ımı ekleyeceğim. Tabii ki ve tabii ki ilk bunu açacağım. Allah'ım inşallah güzeldir. Gözümü kapatıyorum. İlk siz bakın lütfen. Hemen şöyle kapatayım. Allah'ım inşallah güzel bir şeydir. Çok korkuyorum. Ya hissederek yapmaya çalışacağım. Allah'ım ne olur güzel bir şey çıksın. Aa, yoksa şey mi? Cinnamoroll'a benzeyen bir tane köpük vardı. O olabilir mi kulakları? Galiba o. Cidden mi? Arkadaşlar o çıkmış ama gözleri neden bu kadar küçük? Şaka mı bu? Çok tatlı. Demek ki boynuz rengine göre çıkmıyormuş. Ama gözleri bu kadar küçük olmasaydı keşke. <laughs> Pakette gözüken daha tatlı. <laughs> Neyse arkadaşlar, köpüğümüze arkadaş geldi. Bunlardan bir 5-6 tane yaparsam tabii ki miniş videosu çekerim. Şimdi stickerimizi açıyoruz.
Bir tane o tatlı fotoğrafta çıkan bu şeyden çıktı. Keşke slime da mor olsaydı. Ama arkadaşlar buradaki daha tatlı ya. <laughs> Ama çok güzel yapmışlar ya, şaka gibi. Aşırı tatlı. Ben bunlardan aldıkça alasım geliyor. Böyle bir sticker daha. Ama bu çok çirkin. <laughs> Gerçi hepsi tatlı. Tabii ki çöplerimizi kaldırıyoruz arkadaşlar. Sonra anamız kızar. <laughs> Yine bir kart. Zaten buradaki şeyden biliyorsunuz. Ben bundan bir tane çekmiştim. Aşırı güzel rahatlatıcı ses yapıyor. Ve bir slime. Ben bunların slime'larını bir kapta biriktiriyorum bu arada. Çünkü slime'ları gerçek slime'mış. Diğer slime'lar gördüğünüz hani slime diye aldığınız slime gerçek değil. Bir de bunun nasıl açıldığını çözdüm. Şimdi sizlerle açacağım. Normalde önceki videomda bunlardan bir tane daha açmıştım ve bunların açılışının nasıl yapıldığını anlayamamıştım. Kavrayamamıştım. Beyinsiz gibi ortada kalmıştım. Yine zor açılıyor tabii ki. Ay var ya, ben bunu açarken her zaman zorlanıyorum. Acaba üstten mi açılıyordu, alttan? Evet. Çıkarttım gördüğünüz gibi böyle bir kalem arkalı. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Bunun beyaz olanı da aşırı güzeldi. Kalemin arkasına tam oluyor. Çok güzeller. Ve bunu bir daha böyle takabiliyorsunuz. Sonra çıkarıp kaleminizi arkasına takabilirsiniz. Ben şunları bir toparlayalım. Gidin şuradan. Hemen aldıklarımızı koyalım böyle yan yana. Çıkarttığımız şeyleri. Ve sonuç çok tatlı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yine izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olursanız hepinizi gerçekten çok seviyorum. Zaten daha çok da severim. Lütfen like atmayı unutmayın. Çok ihtiyacım var, bunu biliyorum. Eğer zaten videom kanal full, yani toplamda 100 aboneye ulaşırsam ona özel bir Labubu da almayı düşünüyorum. Ama bir 100-200 olsun isterim tabii ki. Ona daha zaman var ama yavaş yavaş her şey. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Secret falan geldiğinde daha güzel videolar çekeceğiz inşallah. Görüşürüz. Bye bye.